Herkese günaydın. Şu an saat 8. 7.30'da kalktım. Yumurtalarımı haşlamaya bıraktım. Bugün aile etkinliğimiz var. Kahvaltıya gideceğiz. O yüzden hızlı bir şekilde çocukların kıyafetini ayarlamam lazım. Çocuklar biraz iyi gibi, o yüzden gitmeyi düşünüyorum. Çocukların kıyafetlerini ayarlayacağım. Kendime de normal bir kazakla bir tayt giyeceğim. Oyun alanı ya, oyun oynarız vesaire diye. Dur telefonu şöyle koyayım. Çocuklara kıyafet ayarlayayım şimdi. Ay nasıl uykum var arkadaşlar ya. Hala uyumak istiyorum. Şöyle uyusam. Ne giydirsem ne giydirsem. Acaba böyle rahat oynayabilecekleri bir şey olsun istiyorum. Dur bulup geliyorum.
Şimdi yumurta haşlıyorum. Burada elmalı kurabiyem var. Bunlar kahvaltılık olarak bu neydi? Kuru domates sosu işte. Neyse, zeytin ezmesi. Biberle şey getiriyorum. Fıstık kreması. Bir de yaptıklarımı. Şurada kanepeler var. Burada da kanepe var. Bir de mercimek köftesi. Ekmek alacağım, bu kadar. Benim prensesim yatıyor. Ateşini ölçelim. Tamam. Yok. Onda Aleyna ablası almış. Adaya da yumurta haşladım. Ona da ekstra yedirdim. Çünkü antibiyotiği vardı, onu verdim şu an. Azada da göz bandıyla yapmış da çıkarmış. Böyle yatıyor. Uzakta böyle.
Anneciğim benim yatağımla yat. Benim yatağımla yatalım.
Tamam annem, yatalım.
Benim yatağımla.
Ama önce yumurtayı bir süzeyim. Tamam, yumurtayı çıkarayım.
Benim yatağımla.
Tamam, yumurtayı çıkarıp geliyorum, tamam mı? Sen uzan. Tamam mı?
Hı?
Sabah dinledi bir sürü bakın ya. Telif hakkı yiyeceğim.
Yatağımın üstüne yatacağız.
Tamam annem, ben önce bir yumurtayı çıkarayım. Tamam mı?
Uf, aşırı şişkinliğim var ya. Reglim yaklaştı yine. Her vlogda denk geliyorsunuz ama ben vlogları hep şeyli çekiyorum ya. Hikayeden çekiyorum ya. Çektiğim zaman da hep reglime denk geliyor. Baksanıza. Sonra gidiyor. Şöyle hafif kalıyor. Hani hiç tamamen gitmiyor. Ama maşallah var yani. İnşallah güzel haşlanmıştır bu da. Şimdi yoğurtlar soğuyacak. Poşetleyeceğim. Tamamdır. Kapatalım. Doğalgazı da indirelim. Bu kadar haşladım. Fazla haşlama dediler bana. Ben de tamam dedim. Şimdi gideyim Adana'nın yanına biraz uzanayım. Saat kaç? 8.30, 10.30'da orada olacağız. 10'da çıkacağız. 1,5 saat var. Yarım saat kala hazırlanırız. Uzandın mı aşkım? Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Ben daha çok
Tamam hadi uyuyalım.
şuradan minnacık seviyorum.
Ay ben de seni çok seviyorum. Çok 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 çok. Hadi uyu. Ha, Ada uyudu. Aa, Ada uyumuş.
Diğer gözümle diğer açık.
Yarı uyumuş o zaman Ada. Yarı uyuyor. Aa. Seni çok çok seviyorum.
Sonra diğer etti.
Seni çok ama çok seviyorum. Ablanı da seviyorum. Seni de çok seviyorum. İkiniz de benim için değerlisiniz. Tamam mı? Hadi uyuyalım biz birazcık.
Anne onu düşür. Masal oku sonra.
Masal mı açayım? Tamam.
Şu an gidiyoruz. Bir sürü her şey aldık. Umarım ziyan olmaz. Zedelenmez hiçbiri. Şu an çıktık. Arkadaşı alacağız. Büşra gelmiyormuş bu arada. Gözlüğümü sileceğim. Gözlük takacağım. Ekmek de aldık. 4 tane. Gidiyoruz. Arkadaşlar burada da mutfağa girdim. Burada da iş yaptırıyorlar sağ olsunlar. Geçiyorum şimdi alanı göstereceğim. İşte oyun parkı 250 lira, bana 100 liraya yaptılar. İndirim var. Burcu adıyla gelirseniz 100 lira. <laughs> Dur masayı göstereyim. Daha gelmeyenler de var. Benim kanepelerim işte. Burada. Masanın son hali. Daha da gelecek var. Kolay gelsin efendim.
Canım. Hoş geldin hayatım.
Dur tek elle alacağım, üzgünüm. Dur sizi de çekeyim efendim. Arkadaşlar bir de bu misafirim.
Hangi tabaklar işte bunlar çok büyük ya yavrum. Küçük tabak yok değil mi? Şey diyorum hani kahve ha?
Bunların tabakları var ya.
Şey tabaklar oluyor ya. Var mı orada?
Plastik.
Keki ortaya koyalım o zaman.
Zaten kimse tutacağını zannetmiyorum.
Temizlik benim işim. Artık tipime bakar mısınız? Şu an bitti.
Öyle diyorsun ama bir de yeni.
Şimdi çıktık. Eve gidiyoruz arkadaşlar. Da arkada göstermek tipim nasıl?
Çantayı attım.
Çok iyi oldu. Ama bir tane yıldızın yukarıda, tamam.
Arkaya attım çantayı. Eve gidince ben...
Nasıl oldu Azra? Tavşan. Tavşan aldı. Kaya dedi ki Adat gidip bunu takmış. Kaya da şey diyor, küçükken benim de fotoğrafım vardı diyor. Asker oldum diyor. Ada takıyor diyor, o da asker olacak diyor. <laughs> Bu ben. Süslü. Süslü. Takmak ister misin? Ne oldun sen şu an, anlatmak ister misin?
Evet, tavşan.
Ne? Duyum.
Tavşan.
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 Anne ne tutu be?
Tamam anneciğim. Eve geldim. Üstümü değiştirdim. 2 dakika bir arkadaşa çıkıp geleceğim. Aşırı uykum var. Uyumak istiyorum. Orada zaten kazağıma çamaşır suyu bulaştı. Çıkarken tam çekemedim çünkü çok kalabalık bindik arabaya. Azra da öndeydi, benim kucağımdaydı.
Arkadaşlar hastaneye gittik geldik acil. O yüzden video devam edemedim. <laughs> Edemedim. Çocuklarım rahatsız. Azra'nın ciğerinde balgamdan dolayı enfeksiyon oluşmuş. Adada şu an antibiyotik bir durum yok. Ama ateş çıkarsa yani viral enfeksiyon, boğaz enfeksiyonu gibi düşünün yani. Boğazları kızarmış. Antibiyotik kullanacağız. Bu ışık niye böyle telefonum böyle? Çok kötü çıkarıyor. Yani ben şu an küfür edeceğim. Bekle dur. Bekle. Baba gibi baba. Eşya taşıyorlar herhalde. Işık da yanmıyor. Hayır, buraya koymak yerine şuraya koyabilirlerdi. Kocam su dolduruyor. Damacana gelmediği için gitti böyle ayrı ayrı aldı. Ne aldı? Buzdağı mı, buzdağı mı bir şey aldı. Kızlar da hasta garibim. Mehmet de kediye bakıyor. Kedi gelecek mi diye. Kapımızdan ayrılmıyor ama uyuz salgını olduğu için de şey yapamıyoruz. Baba gibi baba. Ben de ayaklarımı uzattım. Çok yorgunum. Hep yorgunum diyorum ama gerçekten uykusuzum. Dinlenemiyorum. Su dolduruyor, çocuklara şurup verecek şimdi.
Gelin buraya çabuk.
Babanız çağırıyor kızlar. El sağlık gözükmüyor yok. Aşkım. Aşkım. Ada.
Azra sen de gel.
Ada gelme gelmez. Bir de şey Kalpol var. Kalpol odalarında mıydı?
Nerede kaldı?
Odalarındaydı galiba. Onu oynadık Kaya'yla. Bir hata yaptım, bağırıyor odadan. Sonra neyse kazanmaya başladık beraber oynadık oynadık kazandık.
Anne ben Adana takım yaptım.
Kutu boş.
Ne şakası? Şurup ne?
Kutu boş.
Tamam, şurup burada o zaman.
Burada yok şu.
Orada mor şurup vardı Kaya.